Evet arkadaşlar, SMS onay alacağım sitemize geldik. Sitenin linki smsonayı.com. Siteye geldikten sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir telefon numarası vesaire istemiyor. Kullanıcı adı, mail, şifre ve şifre tekrar istiyor. Hemen kayıt olabilirsiniz ardından arkadaşlar. Ve bu ekrandan siteye giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptık ve böyle bir ekrana geldik. Burada yazıyor zaten SMS kodu gelmezse bakiyenize iade garantisi diye arkadaşlar. Şöyle platformları göstereyim sizlere. WhatsApp, Amazon, Apple, işte Bumble, Discord, Facebook, bütün platformlarda SMS onayı alabiliyorsunuz arkadaşlar. PayPal'a kadar her şey var burada. Ve burada ülkeler çıkıyor karşıma arkadaşlar. Buradan Endonezya'yı seçiyorum. Bana bir numara verdi arkadaşlar. Bunu telefondan girmem gerekiyor. Sizde eğer artı 90 varsa onu silip 62 yazabilirsiniz. Şu kısma da arkadaşlar şuradan sonrasını yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz sonra arkadaşlar. Evet, telefona SMS gönderildi diyor arkadaşlar. Bu kısımda yazacak. Eğer SMS gelmezse de buradan iptal isteyebiliyoruz arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde bakiyemizi iade ediyor SMS gelmediği zaman. O yönden içiniz rahat olsun arkadaşlar. Böyle bana bir onay kodu verdi arkadaşlar. Bunu yazıyorum buraya. Evet, doğrulanıyor. Tamam, doğrulandı. Ben şu an ikinci hesap olarak ekledim arkadaşlar. Hem kendi hesabım hem de diğer hesaplarımı kullanabileceğim burada. Siz de bu şekilde ikinci hesap olarak oluşturabilirsiniz. Bunu artık ayarlardan mail adresi vesaire ekleyip güvenliğini sağlamak sizin elinizde. Bu numaralar artık size ait oluyor arkadaşlar. Ve sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi gelmezse buradan iade isteyebiliyorsunuz. Onun dışında sorun olursa destek kısmından destek talebi oluşturabilirsiniz veya canlı destek de var. Canlı destekten de kendileri iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bakiye yüklemek için de dediğim gibi bu sayfayı kullanabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.